Yeni e, teşekkür mesajları vesaire yayınlanmış. Biz de ajanslara düşen e, görüntülerde ve fotoğraflarda gördük. Güvercin Masa efendim. Kuşadası'ndaki vatandaşlardan e, oldukça takdir alıyor bu hizmet efendim. E, sorun ve talepler ve belediye hizmetlerinden duyulan memnuniyetin ya da memnuniyetsizliğin, şikayetin aktarıldığı birim olarak hizmet veriyormuş Güvercin Masa efendim. E, son iki buçuk ay içerisinde, iki buçuk ay içerisinde Kuşadası Belediyesi tarafından yürütülen çalışmalar hızlı biçimde çözüme kavuşturulan sorunlar nedeniyle Güvercin Masa'ya yüzlerce de teşekkür mesajı gelmiş. Başkan Ömer Günel tabii göreve geldikten sonra biliyorsunuz Kuşadası değişimi yaşıyor. Kuşadası neyle anılıyordu? Turizmle anılıyordu. Biraz önce Bodrum'u nasıl anlattık size? Hiçbir yer yokken Kuşadası vardı Türkiye'de. Yaşı müsait olanlar hatırlarlar. Daha sonra Kuşadası e, illegal asayiş olaylarıyla vesaireyle anılmaya başlandı. Çarpık kentleşmede söz konusu olunca Kuşadası yaşanmaz bir hale geldi. Eskiye özlem giderek arttı. Ömer Günel bunların farkında anladığım kadarıyla göreve geldikten sonra önce belediyenin kurumsal yapısını ve mali yapısını toparlamaya çalıştı. Daha sonra da Kuşadası'nı sadece belli kişilerle değil, Kuşadası'nda yaşayanlarla yönetmeye başladı efendim ve e, Kuşadası'nın üzerine çıkan, çöken o olumsuz tabloyu da yaptığı çalışmalarla silmeye başladı. E, Güvercin Masa'da bunlardan biri. E, görev yapan arkadaşlara biz de kolaylıklar diliyoruz efendim. Koordinasyon Merkezi, Çağrı Merkezi ve Gezici Ekip birimlerinden oluşuyormuş bu Güvercin Masa. E, ve Kuşadası'nda Kuşadası'ndaki insanların, yaşayan insanların sorunlarını anında ilgili birimlere aktarıp çözümünü sağlıyor. Memnuniyeti alıyor, memnuniyetsizliği, şikayetleri de alıyor, çözüme kavuşturuyor. Teşekkür ediyoruz Kuşadası Belediyesi'ne yaptığı bu hizmetten ötürü efendim.